Merhaba arkadaşlar, körü körüne işlemler yaparak kar elde etmeye çalışmaktan bıktınız mı? O zaman size nihai ticaret aracını sunuyoruz. Yeni Magic Super Trend A I göstergesi. Bu gösterge yüzde doksan dokuz gibi son derece yüksek bir doğruluk oranına sahip sinyaller sunar. İster yeni başlayan bir yatırımcı olun, ister bir uzman, bu gösterge herkes için mükemmeldir. Kullanımı oldukça kolaydır ve ticaret performansınızı önemli ölçüde artırabilir. Yeni Super Trend A I göstergesi, karmaşık algoritmalar ve piyasa analizlerinden yararlanarak ultra hızlı ve doğru sinyaller sağlar. Bu gösterge hem alım hem de satım için net giriş ve çıkış noktaları sunar, böylece işlemlerinizdeki tahminleri ortadan kaldırır. Forex'ten hisse senetlerine kadar birçok farklı piyasa ve ticaret stilinde kullanılabilen bu güçlü araç, kişisel tercihleriniz ve risk toleransınıza göre özelleştirilebilir. Yapılan testlerde Magic Super Trend A I göstergesi yatırımcılardan olağanüstü geri dönüşler almış ve başarı oranlarını artırdığı gibi karlarda da artış sağlamıştır. Bu göstergenin sunduğu doğruluk, risklerinizi en aza indirmenize ve getirilerinizi maksimize etmenize yardımcı olacaktır. Körü körüne işlem yapmaya devam etmeyin. Bugün Super Trend A I göstergesini kullanmaya başlayın ve ticaret performansınızdaki farkı görün. Videoyu uzun tutmamaya çalışacağız ve bu strateji videosunu kesinlikle beğeneceğinizi umuyoruz. Öncelikle ticaret araçlarından bahsedelim. Grafikte gördüğümüz yukarı ve aşağı ok göstergesine Super Trend A I göstergesi denir. Alt kısımda yeşil ve kırmızı bir çizgi bulunur ve biz buna A I Super Trend Clustering Oscillator diyoruz. Şimdi nasıl işlem yapacağımızı anlatmaya başlayalım. G B P J P Y paritesinin bir dakikalık grafiğini açıyoruz. Bu strateji özellikle bir dakikalık ve beş dakikalık zaman dilimlerinde oldukça iyi çalışır. Daha önce kimsenin size anlatmadığı bu benzersiz stratejiyi öğrenmek üzeresiniz. Öncelikle TradingView arama kutusuna Super Trend A I Clustering Indicators yazıyoruz ve çıkan sonuçlardan Lux Algo tarafından Super Trend Clustering Name seçeneğine tıklıyoruz. Bu göstergenin ayarlarını değiştirmemiz gerekiyor. A T R Length değerini ondan beşe, Factor Range bir değerini birden ikiye ve Performance Memory değerini ondan yediye sekize değiştiriyoruz. Daha sonra grafiğe başka bir gösterge ekliyoruz. Arama kutusunda Super Trend Oscillatory araması yapıyor ve A I Super Trend Oscillator seçeneğine tıklıyoruz. Bu göstergenin de ayarlarını değiştiriyoruz.
A T R Length değerini ondan beşe, Factor Range değerini birden ikiye ve Smooth değerini birden ikiye sekize ayarlıyoruz. Kurulumumuz artık hazır. Şimdi bu ticaret kurulumlarını nasıl kullandığımızı görelim. Super Trend A I göstergesi bir satış sinyali verdiğinde ve A I Super Trend Oscillator'ın nötr çizgisi sıfırın altında olduğunda, ayrıca piyasa bir ayı mumu oluşturduğunda satış emri veriyoruz. Stop loss kırmızı çizgiye yerleştirilir ve risk ödül oranı bir bölü bir buçuk olarak belirlenir. Sonuç olarak piyasa hedefi tamamen karşılıyor. Alış işlemi için ise Super Trend A I göstergesi bir alış sinyali verdiğinde ve A I Super Trend Oscillator'ın nötr çizgisi sıfırın üzerinde olduğunda, ayrıca piyasa bir boğa mumu oluşturduğunda alış emri veriyoruz. Stop loss yeşil çizgiye yerleştirilir ve risk ödül oranı yine bir bölü bir nokta beş olarak ayarlanır. Bu işlem de hedefe ulaşıyor. Stratejimizin daha iyi anlaşılması için bazı örnek işlemleri inceleyelim. Burada Super Trend A I göstergesi bir satış sinyali veriyor ve A I Super Trend Oscillator'ın nötr çizgisi sıfırın altında. Ayrıca piyasa bir ayı mumu oluşturuyor. Tüm koşullar sağlandığı için satış emri veriyoruz. Stop loss kırmızı çizgiye yerleştirilir ve risk ödül oranı bir bölü bir buçuk olarak belirlenir. İşlemimiz kâra geçti ve bu ticareti kazandık. Umarım bu ticaret stratejisini ve kurulumunu beğenirsiniz. Eğer YouTube kanalımıza yeniyseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu stratejiyi mükemmelleştirmek istiyorsanız, kendi indikatörümüz KlarentAlgo sayesinde trendleri hızlıca takip edebilir ve otomatik al-sat sinyalleri sayesinde işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca piyasadaki aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini kanallar aracılığıyla görsel olarak kolayca tespit edebilir ve olası dönüş noktalarını öngörebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak KlarentAlgo, stratejinizi geliştirebileceğiniz birçok başka özellik de sunar. Siz de işlemlerinizi mükemmel bir seviyeye taşımak istiyorsanız, açıklamadaki linkten yüzde kırk indirimli olarak erişim sağlayabilirsiniz.